Şöyle diyelim Ceyda, bir önceki başkanlık döneminde de kasa kolaylığı sağladı ama o zaman çok mali anlamda tek isimdi Dursun Özbek ki bu yönetimin işte Erden Timur dışında orada Metin Öztürk var. Yine Metin Öztürk'ün listesinde Dikran Gülmezgil, yani kasa kolaylığı konusunda Dursun Özbek'e destek olacak isimler var ki Dursun Özbek seçim öncesi net açıklama yaptı zaten. 25 milyon euro kasa kolaylığı geliyoruz dedi. Bunun sebebi de zaten kulübün kısa vade ödemesi gereken 20 milyon euro. Bunu şöyle açalım. 3 aylık biriken futbolcu alacakları, aynı şekilde teknik heyet alacakları, Torrent'in tazminatı, Mustafa Muhammed'in 4 milyon dolarlık satın alma opsiyonu, üstüne bir de bu seneki, daha doğrusu geçen yazki transferlerin ötelenmiş bonservis taksitleri işte Cicaldau için, Morutan için. Yani bunun faturası 20 milyon euro, bununla başlayacak ama işin diğer kısmı şunu belirtelim. Burak Elmas idari açıdan ibra olmamıştı Ceyda. Aynı zamanda bütçesini ona açıklamıştı. Yani bu mevcut yeni yönetimin ilk yapması gereken bir genel kurul düzenleyip bütçeyi onaylatmak. Ondan sonrasında zaten hızlıca futbol planlamasına başlanacak. İşte hem Torrent dışında hemen Sensibile'yle de mevcut spor direktörüyle yolların ayrılması bekliyorum. Orada Cenk Ergün'ün olduğu bir yapı olacak ve İvedelikle hoca ve daha sonrasında transfer, ana plan olabildiğince kadroyu korumak. Çünkü Galatasaray'ın zaten sıkıntılı bir kadrosu var. Üstüne siz burada Nelson, Marka, Kerem'i satarak işe başlarsanız süreç sizin adınıza daha da çıkılmaz bir hale gelebilir. 3-4 nokta takviye şart. Ben Emre Akbaba, Yunus Akgün'ün de potansiyel yeni transferler gibi görüyorum. Bakalım yani 4 Temmuz'du Torrent'in oyunculara söylediği, görüşürüz dediği tarih ama bu tarihin de bir hafta öne çekileceğini öğrendim. Yani Haziran'ın son haftası Galatasaray toplanacak. Şimdi bugün 13 Haziran, 14 Haziran mazbatayı alsa, 20'sine kadar Torrent'le yollar ayırsa, 20-25 arası ben hem hoca açıklanır hem de transferler başlar. Son haftada yani Haziran'ın son haftası da Galatasaray yeni hocası ve birkaç transferiyle sezonu açmış olur.
Yani bir hafta içerisinde Galatasaray yeni hocasını açıklar diyorsun.
Bir hafta içinde bence Torrent'in sözleşmesini fesheder. Bunu niye söylüyorum Ceyda? Bir günde feshedemezsiniz. Ortadaki fatura az buz rakam değil. 1,5 milyon euro Torrent'in kendi rakamı, üstüne 660 bin euro yardımcıların rakamı. Yani bir şekilde orta yolu pazarlıklarla bulmanız gerek. Torrent'te dün itibariyle İstanbul'da,
Nihat Kırmızı'nın bir açıklaması olmuştu Mehmet. Seçim öncesinde Torrent'in tazminat maddesi bulunmadığını biliyoruz zaten ama aynı zamanda yardımcı olabileceği gelecek olan yönetime pazarlık anlamında.
hayır. Tam aksine bilgiyi paylaşayım. Galatasaray'ın Sivasspor'a 3-2 kaybettiği maçın ardından Burak Elmas Torrent'le yolları ayırmaya karar verdi. Hatta ben 2 gün sonra senin ana haberine bağlantı yapıp Torrent'in ben yeni sezonda yokum, daha ne kadar kalırım bilmiyorum.
Evet.
Bunun anlamı işte avukatıyla bir şekilde o tazminat sorunuydu ama bahsettiğimiz rakam 2.2 milyon euroya yakın iyi bir rakam olunca onu öyle bir günde hemen tazminat sorununu çözemiyorsunuz ve mevcut yönetime bırakıldı. Ben Torrent'in tazminatı en doğal hakkıdır bu arada. Nasıl ki Prandelli, Tudor bu kulüpten tazminatı aldıysa Mancini'nin hep alınmadığı hatırlatılır Ceyda.
Tabii ki profesyonel bir iş yapıyor.
Birincisi Mancini'nin sözleşmesinden Galatasaray'ın bir çıkma hakkı vardı. O dönem bir Financial Fair Play para cezası almıştı ama o madde vardı sözleşmesinde. Ama tabii Mancini zaten hep üst seviyeler çalıştığı için Galatasaray'ın vereceği tazminat tırnak içinde çok muhtaç bir teknik adam değil ama hani Torrent'i, Tudor'u çok Mancini'yle aynı sınıfa koyamıyorum ama maddi anlamda. O yüzden ben tazminat verilecek diyorum.
Erhan, Galatasaray'da bir ciddi belirsizlik ortadan kalkmış oldu. Bir seçim süreci bekleniyordu. Ertelenen seçim sonunda gerçekleşti ve şimdi gözler yeni hafta itibariyle yapılacak olan icraatlara çevrildi. Teknik adam konusu öncelikli geliyor. Futbolculara yapılacak ödemeler var. Mustafa Muhammed'in satın alma opsiyonunun ödemesinin yapılması gerekiyor.
4 milyon dolar.
Onun son deadline, son tarihi neydi Mehmet?
Temmuz sonu diye biliyorum.
Temmuz sonu. Dolayısıyla bu ödemelerin hızlıca yapılması gerekiyor. Sen nasıl değerlendirirsin?
Yani seçim sonrası bu biraz kolay olacak ilk kısım. Çünkü sıcak bir para gelecek. Orada planlamaya göre Mustafa Muhammed'i bence alacaktır Galatasaray, ödeyecektir yani. Kaçırmayacaktır onu. Sonrasında ise yeni bir yapılanma gözüküyor bence Galatasaray'da. Galatasaray'ın aslında iki yeni transferi var ücretsiz. Az evvel Mehmet'in söylediği gibi Emre Akbaba ve Yunus Akgün. Bugün hani almak isteseler oyuncuları 5'er milyon eurodan kapıyı açar herhalde. Hatta belki 10 bile olabilir Yunus için.
Evet.
Çok büyük bir avantaj bu Galatasaray adına. Oturmuş bir iskeleti de var aslında Galatasaray'ın. Oluşmuş kadro yıllardır takip eden bir kadro. Eksik bölgeleri takviye yapıp bu sezona güçlü başlamak isteyecek Galatasaray yönetimi ama hoca tercihi çok önemli. Okan Buruk konuşuluyor ağırlıklı olarak. Ben yine de Dursun Özbek olduğu için bir Fatih Terim kapısı her zaman bırakıyorum. Hani Fatih Terim Galatasaray için bir imdat freni olur ya, çok zor zamanlarda hemen başvurulan biri ve Türk futbolunda da gerçekten imza atmış bir hoca. O opsiyon bence her zaman açık ama bu sefer sanki Okan Buruk gibi olacak gibi gözüküyor. Ben öyle düşünüyorum. Yabancı olmaz ise Okan Buruk olacaktır.
Yerli hocayla birlikte de yerli oyuncuların çokluğu ve zaten yabancı kuralıyla Galatasaray daha aktif olacaktır. Geçmişi hatırlarsanız Galatasaray hep yerli iskeleti kuvvetli olduğu zamanlarda başarılı olmuş bir takım. Yine buna dönecektir diye düşünüyorum. Dursun Özbek de artık tecrübeli bir başkan. Hani bunu söylerken boşa söylemiyorum. Güven oylamasına gitti Dursun Özbek. Güven oylamasında seçim kaybetti. Bu yani hayatta alınabilecek bence en büyük bir tecrübe. Onun üzerine artık eski yaptığı hataları yapmayacaktır ve iyi bir takım kurarak ekonomiyi zaten Mehmet'in dediği gibi Galatasaray yönetiminde ekonomiyi iyi idare edebilecek yöneticiler var bu defa. Düze çıkacaktır. Takım da iyi gidecek bence, öyle gözüküyor.
Peki o zaman bir de pilav gününe gidelim. Dursun Özbek pilav gününde başkan seçiminin ardından dün gerçekleşen pilav gününde açıklamalarda bulundu. Özellikle transfere dair ve hoca konusuna dair bakalım neler söylemiş Sayın Başkan. Evet, Dursun Özbek'in açıklamaları bu şekilde. Pilav gününde Doğan Haber Ajansı'na yapmış olduğu açıklamalar Sayın Başkan'ın gerekli çalışmaları yaptık transfer için ifadesini kullandı. Biz de Erden Timur'la seçim sonrası hemen yaptığımız röportajda transfer zor iştir aslında. 1-1,5 senelik bir çalışma gerektirir ama biz en iyisini yapmak için elimizden geleni yapacağız ifadesini kullanmıştı. Transfere geçmeden önce ben hemen teknik direktör konusuna bir detaylandıralım istiyorum Mehmet. Torrent'le görüşeceğiz, görevi devraldıktan sonra oturup kendisiyle konuşacağız dedi ama biz Torrent'le Galatasaray'ın devam etmeyeceğini net bir şekilde ifade edebiliriz herhalde.
Proje ve kasa kolaylığı anlamında daha iddialı olmayan Eşref Hamamcıoğlu da devam etmeyecekti. Onu bir ifade edelim yani. Torrent planlarda yok. Evet, bir kumar oynadı diyebiliriz Burak Elmas. Fatih Terim'i görevden alabilirsiniz. Ünal Aysal da bunu yaptı ama yerine getirdiği isim Mancini'ydi.
Mancini'ydi.
Türkiye Kupası'nı kazandı. Fenerbahçe'nin cezalı olduğu periyotta Şampiyon Ligi bileti anlamına gelen lig ikinciliğini aldı. Bence başarılıydı. Zaten o algıdan sonra artık bizler işte İsmail Kartal'ı başarılı diyebiliyoruz. Hani biz hep her şeyi şampiyonlukla ilişkilendirdiğimiz için yani Torrent'le de takım değişmedi. Fatih Terim'le puan ortalaması neyse Torrent'le de aynı kaldı. Ki yani ben bu süreçte her zaman buradaki sorumluları 1 ve 2 Fatih Hoca ile Burak Elmas'tır. Bu tablonun en son sorumlusu Torrent'tir. Artı Torrent'in hocalık profili çok sezon ortası takım devralmaktansa sezon başı kendi isteyeceği transferler ki bu tarz isimlerin işte Arteta ile Guardiola muhakkak bağlantılar oluyor ki inisiyatif alıp 4 ara transferin bir tanesi Peña'ydı. Tek başarılara transfer diyebiliriz. Ama olmadı Ceyda. Hani şu aşamada ben yolların ayrılmasını doğru buluyorum. Yani Torrent'le devam ederse Galatasaray o yapı çok hani Torrent'e zaman verilsin tarzı yorumlar da okuyorum ama genel düşünce zaten yolların ayrılması gerektiğini ama hoca kim olacak? Bu hakikaten yani çok ucu açık, soru işaretleri fazlasıyla var.